Uyuyor. Nezen'in ailesinden de kan alındı. Cesedin bulunduğu yerle Nezenlerin evi yaklaşık on sekiz kilometre.
İnşallah o değildir Müge. O çocuğum olursa ben yıkılırım. Gelen gözüm ben bunu adalete sınırıyorum. Eğer kimin olursa olsun, benim çocuğum değil. Kimin evladı olursa olsun. Bunu yapan çıksın.
Nerede bulunduğunu da bir görelim.
Burada edindiğimiz bilgilere göre Nezen Germiyen'e ait olduğu düşünülen naaş tam olarak şurada görülen büyük kayayla ufak kaya arasında taşlarla örtülü bir vaziyette bulundu.
Nezen'in kaybı ile ilgili bence en enteresan olan konu hamilelik dedikodusuydu. Annesi de başta saklamaya çalışsa da annesi de bundan şüphelendiğini, komşuların da bundan şüphelendiği, okuldaki arkadaşların, çevrede yaşayanların bundan şüphelendiği yolunda artık çok net bilgiler edinmiştik. Ve bu bebeğin babası kim?
İnşallah öyle yok.
Cenaze Nezen'e ait çıksa da çıkmasa da bir gerçek var ki Nezen ortada yok ve Nezen'in kaybı da zaten bu denli şüphe götürmez bir şekilde artık hani insanı kötü bir şey olduğu yolunda derin hissiyatlar uyandırıyor insanda. O nottan bahsedelim. O notu kim buldu?
Gelin buldu, hemen okudu, bana verdi.
Gelin de hamile değil. Evde hiç hamile kadın yok.
Hayır, hayır, hayır.
Ha, ne yazıyor kağıtta?
İşte ben hamileyim, sen de hamilesin. Allah birini verir, birini alır. Öl inşallah. Z diye imza atmışlar, öyle yapmışlar, öl inşallah diye. Öbür notu hatırlamıyorum. Büyük bir parça kağıda da Aycan yazmışlar küçük bir kenarına.
Aycan'la sizin evin ne alakası var?
Bilmiyorum ki işte, tanıdığım bir Zeynep Aycan onlar var. Hemen polisi aradım ben de. Bizim evde hamile kimse yok çünkü.
Bu kadar Nezen'in hamileliğinden bahsedilirken
Evet.
Gece dört buçuğa kadar ev temizledim ben.
ben bunun çok enteresan bir not olduğunu düşünüyorum. Sen geldiğinden beri Nurdan Hanım çok ağlıyorsun.
Üzülüyorum.
Nezen için üzülüyorsun ayrı. Öteki ağladığın nedeni ne?
Öteki ağladım, aile, kendim, perişan olduk, biz de perişan olduk. Kendime de ağlıyorum, hem eşim yaptıysa. Ya vicdan azabından ben de ölürüm. Çünkü bu insanların ekmeğini çok yedim ben. Ben bezsiz kaldım, çocuğum sütsüz kaldı, bunlar aldı.
Senin kocanın ama Nezen'i öldürmesi için ne gibi bir gerekçesi olabilir?
Hiçbir gerekçesi yok. Ama yaptı demiyorum. Ben kocama güveniyorum. Yaptıysa da ömür boyu çıkmasın oradan.
Ön rapor çıktı. Maalesef o bulunan genç kızın cesedi Nezen'e aitmiş. Adli tıpta ailesi de teşhis etti. Ben şunu anladım ki sen bu beş ay boyunca yani hiç kızının başına kötü bir şey geleceğine inanmamışsın.
Hiç inanmadım. Hep gelir umudundaydım.
on üç yaşında çocuk. Evet, sizin dediğiniz gibi her yöne kandırılıp da götürmüş olabilir. Ya bu cani insanlar nasıl uyuyor? Bu nasıl bir insanlık, nasıl vicdansızlık ya?
Nezen'in hamilelik dedikodusunun ben önemli olduğunu düşünüyorum. Ama bir başka şey daha var. Nezen görmemesi gereken bir olaya şahit olup bunu dillendireceği korkusuyla da yine öldürülmüş olabilir. Üçüncü bir seçenek tabii daha var. Hiç ummadığımız bir şekilde herhangi bir kıskançlık vesaireyle de öldürülmüş olabilir.
Evet.
Nezen'in yüksek ihtimalle bu cinayetini görüştüğü erkeklerden birisi işledi. Yaşı kaç olursa olsun. Siz yakın komşusunuz diye her ne kadar Murat ve Ahmet'in üzerinde konuşsak dahi açıkçası benim ihtimallerimde bir tek ikisi yok. Küçük bir kim kıydıysa o ortaya çıkacak.
Evet.
Bizi her zaman arayabilirsiniz. sıfır iki yüz on iki üç yüz elli dört kırk dört yirmi beş, üç yüz elli dört kırk dört yirmi altı. Canlı yayın sırasında ulaşabileceğiniz telefonlarımız sıfır iki yüz on iki altı yüz otuz dokuz kırk iki altmış üç, altı yüz otuz dokuz elli on yedi.
Arnika Bora.
Arnikam benim. Bir an temiz, bir an kirli, bir anda üstü başı gitti. Bugün oğlum yine çok ama çok hızlı kirlendi.
Çocuklar hızlı kirlenir. Ve şimdi hızlı etkisiyle yeni Omo, kısa programda bile zorlu lekeleri çıkarır. Yeni Omo hızlı etki. Omo, kirlenmek güzeldir.
Hararet anında iç bir Lipton Ice Tea ferahla. Lipton Ice Tea yeni ambalajında şimdi sadece bir lira elli kuruş.
Güne ne kadar ferah başlasanız da bazı kokular bunu gölgeleyebilir. İşte bu yüzden Yumoş Ekstra'nın ferahlığı etrafınızı kötü kokular sarsa da sizinle kalır. Kalır, kalır.
Yeni Magnum Pink Nar ve yeni Magnum Black Espresso.
Altılı mini paketiyle şimdi evinizde. Magnum'lardaki şifreyi ad, soyad, adresinle yirmi dokuz doksan ikiye ya da magnum nokta com nokta tr'den gönder. Çekilişle iki Porsche'den birini kazan.
Dizi A T V'de izlenir.
Avea Türkiye'de telefon kullanım alışkanlığını değiştirdi. Surf and Talk özelliğiyle telefonla konuşurken aynı anda internette dolaşabilirsiniz.
Hayat değişir Avea'yla. Güneşli bir güne merhaba, umutla başla hayata. Her sabaha yenilik gerek hayata.
Lipton'un yeni lezzetiyle tanışın.
Çıl dünya.
Yeni harmanından gelen mükemmel lezzetiyle yeni, yeni Lipton Yellow Label. Mükemmel dem, mükemmel lezzet.
yüz on sekiz seksen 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 seksen.
Yazın ilk şeftalisinde yaşadığınız o heyecanı biz de ilk hasadımızda yaşıyoruz.
Özenle yetiştirdiğimiz şeftali ağaçlarının ilk meyveleri şimdi Kapi'de. Kapi, meyve suyunda Türkiye'nin tercihi.
Alerji yüzünden burun tıkanıklığı yaşadığımda geceleri rahat uyuyamıyordum. Sonra ilaç içermeyen Breathe Right burun bandını denedim. Burun kanallarını açan Breathe Right'la artık daha rahat nefes alıyor ve daha rahat uyuyorum.
Daha rahat nefes, daha iyi uyku. Breathe Right.
Hararet anında iç bir Lipton Ice Tea ferahla. Lipton Ice Tea yeni ambalajında şimdi sadece bir lira elli kuruş.
Diş hekimleri dişlerimizi dikey fırçalamayı önerse de fırçalama zamanımızın yüzde altmış sekizinde yatay fırçalıyoruz. Bu nedenle yeni Signal Vertical Expert'i geliştirdik. Yelpaze şeklindeki dikey kılları sayesinde yukarıdan aşağı fırçalamayı kolaylaştırır. Yeni Signal Vertical Expert, diş hekimlerinin önerdiği daha etkili temizlik için. Daha iyi bir sonuç için Signal Expert Protection'la kullanın.
Birçok hastam diş protezini temizlemek için diş macunu kullanıyor. Oysa protezlerin daha özel bir bakıma ihtiyacı vardır. Corega temizleyici tablet, protezin günlük temizliği için özel olarak tasarlanmış bir ürün. Mikro temizlik formülü ile bakterilerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu yok ediyor ve protezde oluşan inatçı lekeleri çıkarıyor. İşte bu nedenle hastalarıma Corega kullanmalarını tavsiye ediyorum.
Corega temizleyici tablet. Her gün daha temiz, daha ferah, daha parlak.
Şemsiyenin altında, püfür püfür yatınca, yaz ayında yanında, buz gibi burada limonata. Buz gibi burada limonata.
Ev yapımı tadında.
Ve karşınızda Eticin Mini Vokal Grubu.
Piknikte, konserde, okulda ve evde, her zaman her yerde Cin Mini elimizde. Minisine, minisine, aşığız biz minisine, bayıldık Etici'nin minisine.
Mini atıştırmalık Eticin Mini. Canınız nerede isterse orada yemeli.
Yaz ayında yanında, Uludağ, limonata, narata, mandalinata.
Lezzet ailesi harika.
Avea ile her yöne bin dakika konuşma ve bir gigabayt interneti nasıl alırdınız? Samsung Galaxy Ace ile birlikte ayda kırk beş liraya mı? Yoksa Samsung Galaxy S üç Mini ile birlikte ayda elli dokuz liraya mı? Siz gelin Samsung'un en çok tercih edilen akıllı telefonlarından Galaxy Ace ve Galaxy S üç Mini'ye en avantajlı teklife sahip olun. Doya doya konuşun, sosyal medyaya hızla erişin.
Hayat değişir Avea'yla.
Al kapakları ver konseri.
Şimdi mi?
Evet, şimdi ver konseri.
Yedi gün konserleriyle hangi şehirdeysen ben de oradayım.
Telefonda konuşurken anı yakalıyorum.
Anı yakalayıp hemen paylaşıyorum.
on kat optik zoom kameralı tek telefon. Yeni Samsung Galaxy S dört Zoom.
Turkcelliysen, Turkcelliysen çekim gücü farkıyla.
Turkcell, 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 çekim gücü farkıyla. Arayanlar sizi bulsun, dünyalar sizin olsun.
Sizin için çok önemli bir telefonun nerede geleceği belli olmaz. Turkcell'in çekim gücü farkıyla o telefon sizi bulsun, dünyalar sizin olsun.
Kapanmadan kazan, arka arkaya beş gün sizlerle. Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi ve salı. Üstelik aynı saatte. Heyecan, aksiyon ve muhteşem ödüller. Bu heyecan fırtınasını sakın kaçırmayın.
Arnika Bora. Arnikam benim.
Ben buradayım, yıkılmadım. Ayaktayız biz, dik hepimiz ayaktayız. O şahıslara, diyen şahıslara benim iki kelimem var. Benim birincisi diyeceğim kelime şu. Benim çocuğum sana ne etti? Benim çocuğum bir de sana nasıl yalvardı?
Efendim Nezen Germiyen'le ilgili yirmi sekiz Ağustos Çarşamba günü, yani geçtiğimiz hafta Nevşehir Emniyet Müdürlüğü Cinayet Büro ekipleri ortaya çıkan gizli bir tanığın ifadelerini göz önünde bulundurarak on iki, on iki kişiyi gözaltına aldı. Ee, bunlardan bir tanesi Nezen'in annesiydi Melahat Hanım. Diğeri yine tanıdığımız Nurda Gül Hanım'dı, komşu Murat'ın eşi. Ee, şimdi tabii burada biz bizim konuştuklarımız ama böyle çok belki tanımadık insan. Bir tanesi Aslı, Nezen'in evinde tutulduğu iddia edilen kişi. Diğeri Hülya, Nurda Gül'ün gelini, yani Ahmet Ağaç'ın eşi. Ee, diğeri Ahmet Taşkın, e, Nurda Gül'ün dayısının oğlu, yayından tanıyoruz onu. Diğeri yine diğer Ahmet, o da Nurda Gül'ün kardeşi. Aslında Nurda Gül'ün ailesi alınmış yani baktığın zaman.
Evet.
Nurda Gül'ün eşi, abisi, kardeşi, diğer abisi, dayısının oğlu, e, sizler. Sonra Canım Mustafa'm lakaplı kişi, e, o da Nezen'in sevgilisi. O Canım Mustafa'm da Nurda Gül'ün nesi oluyor?
Yeğeni.
O da yeğeni.
Evet.
Yine aynı aile.
Tabii. Mustafa e, K. Ahmet Ağaç'ın arkadaşı, yani Ahmet Ağaç yine dediğim gibi Nurda Gül'ün kardeşi. Ee, yine Yurdanur'un akrabası olan Cengiz. yetmiş iki saatlik gözaltı alındı. Ek gözaltı süreler yetmiş iki saat sürdü. Ee, şey e, Yapılan soruşturma e, sonunda serbest bırakıldılar e, ve tanık beyanına göre Aksaray Gülağaç bölgesinde Pınarbaşı Gölü'nde balık adamlar arama yaptılar dedektörlerle. Neden yapıldı? Şimdi ben size o görgü şahidiyle efendim biz de konuştuk, görgü şahidi, daha doğrusu bilgi şahidi e, çok enteresan açıklamalarda bulundu. Tabii ben bu röportajı defalarca izledim. Oldukça karışık. Şundan dolayı karışık. Aslında bilgi şahidi, yani kusura bakmayın, şöyle bir şey anlatıyor. Yani Nezen'in, ben bir kabataslak anlatayım, ona göre izleyin, bir daha üzerinde durarak izleyeceğiz. Nezen'in hamile kaldığını iddia ediyor. Nezen'in arkadaşı olduğunu, Nezen'in hamile kaldığını iddia ediyor. Nezen'in hamile kaldığını iddia ettiği kişi Nurdagül'ün kardeşi olan Ahmet. Hani bu Ahmet, hatırlarsanız bir komşu daha e, bizimle röportaj yapmıştı ve demişti ki e, yine hamile kaldı. Hatta cezaevinden e, çıksın. Ben cezaevinde olduğumu söyleyeceğim aileme. Ama onunla beraber İstanbul'a gideceğiz. Bu bebeği orada dünyaya getireceğiz ve büyüteceğiz diye Nezen anlattı diye bir şeyler anlatmıştı, hatırlıyor musunuz? Şimdi bu bilgi şahidi bunların aslında hepsinin e, bir kaba taslak anlatımını yapmış şeyde, e, emniyette verdiği ifadede. Ama Nezen'in senin de dahil olduğun, içine dahil olduğun Nurdagül, Nurdagül'ün ailesi ve senin de içinde bulunduğun